Değerli arkadaşlar hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma abone olursanız sevinirim. Mardin sınavına giren arkadaşlara geçmiş olsun diliyorum. İyi ya da kötü geçmiş olabilir arkadaşlar. Önemli değil. Önünüzdeki sınavlara bakacaksınız. İnşallah hepinizin gönlünce geçmiştir. Bir de Harran Üniversitesi'ne girecek arkadaşlar girdikten sonra hatırladıkları soruları atarlarsa onlar için de bir çözüm videosu hazırlarız. Güzel olur. Videodan sonra arkadaşlar izledikten sonra yorum kısmına sınavınız nasıl geçti yazarsanız birbirinizin durumu hakkında bilgi sahibi olmuş olursunuz. Yani arkadaşlar soruyorlar, hocam, hoca öğrencilerinizin sınavı nasıl geçti falan diye. Yani herkes yazarsa yorum kısmına birbirinizi görmüş olursunuz. Şimdi ilk soruyla başlayalım. Limit x sıfıra gidiyor. X yerine 0 yazdığımız zaman kosinüs 0 1, ln 1 0 bölü 0 belirsizliği oluşuyor arkadaşlar. Burada biliyorsunuz hastaneye götürüyoruz. L'Hopital kuralı. Payın türevi paydanın türevi arkadaşlar. Payın türevi ln'in türevi neydi? Bir hatırlayalım. Ln u'nun türevi neydi? İçinin türevi bölü içi. Kendisi u'nun türevi bölü u. Kosinüs 2x'in türevini alalım. Kosinüsün türevi eksi sinüs 2x. Bir de içinin türevinden 2 gelir arkadaşlar. Evet, şu anda içinin türevini aldım. Bir de kendisi yani kosinüs 2x. Şu anda payın türevini aldım. Paydaya geçiyorum. Kosinüsün türevi eksi sinüs. Bir de kendisi arkadaşlar kosinüs. İşte eksi eksi artı yapar zaten. Ters çevirip çarpıyorum arkadaşlar. Ya burada sinüs 2x'in yerine 2 sinüs x kosinüs x yazarsanız orası 4 sinüs x kosinüs x olacak. Bölü kosinüs 2x var. Bu arkadaşlar ters çevirip çarpınca kosinüs x bölü sinüs x olacak arkadaşlar. Sinüsler gidiyor. Şimdi artık x yerine 0 yazabiliriz. 4 çarpı evet kosinüs 0 1 kosinüs 0 1 burasına 0 yazınca kosinüs 0 1 buradan cevabımız 4 olur. İkinci soru zor bir soru arkadaşlar. Ben kondisyon denemelerine yazmıştım böyle bir şey. 4 özdeş top 4 kutuya kaç şekilde atılabilir? Şimdi özdeş dediği için arkadaşlar benzer nesnelerin dağılımını yapacağız. 4 kutu olduğu için 3 tane ayraç kullanıyorum arkadaşlar. Bakın. Neden 3 tane ayraç? Çünkü birinci kutuyu burası temsil edecek. İkinci kutuyu burası, üçüncü kutuyu burası, dördüncü kutuyu burası temsil edecek. Mesela 3 tane kutu deseydi 2 ayraç yapardım arkadaşlar.
Bununla ilgili güzel de bir video yapmayı düşünüyorum. 4 tane kutu olduğu için 3 ayraç. Neden? Birinci kutu, ikinci kutu, üçüncü kutu bu boşluk, dördüncü kutu bu boşluk gibi düşünüyoruz. Toplarımız var. 4 tane top. Yani birinci kutuya bir tane atalım. İşte bir tane buraya atalım. Mesela iki tane de buraya atalım. 4 tane top atmış olduk şu anda. Yani şu anda birinci kutuda bir tane top var. İkinci kutuda bir tane. Üçüncü kutuda iki tane. Dördüncü kutu boş gibi düşünebilirsiniz. Hocam nereden biliyorsunuz? Bu farklı da olabilir. Nasıl olabilir mesela? Hocam işte birinci kutu boş olur. İkinci kutu iki tane olabilir. Bu şekilde de olabilir. Tamam işte bunların arkadaşlar yer değiştirmesiyle oluşacak her şey bütün durumları içine alıyor değerli arkadaşlarım. Burada kaç tane nesne var? Yani birinci ayraç 1, top var, top var, ayraç var, top, top, ayraç. 4 top var, 3 de ayraç var. Toplam 7 tane nesne var. 7 faktöriyel. Ama bunlardan 4'ü özdeş. Aynı şey olduğu için arkadaşlar 4 faktöriyeli bölüyoruz. Burada 3 tane ayraç da aynı olduğu için 3 faktöriyele bölüyoruz. 7, 6, 5, 4 faktöriyelde duruyorum. Aşağısı da 4 faktöriyeli, 3 faktöriyel, 4 faktöriyeller gitti. 3 faktöriyel 6 zaten. Bunlar da gitti. 7 kere 5, 35 yapar arkadaşlar. Cevabımız 35 olur. 1 artı i'nin kuvvetiyle ilgili bir soru. 1 artı i'nin karesini ve 1 eksi i'nin karesini ezbere bileceksiniz. İşte birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı, ikincinin karesi. Bunlar gidiyor arkadaşlar. Ezbere bilmeniz lazım zaten. Mesela 1 eksi i'nin karesi nedir dediğim zaman hemen tak 2 eksi 2 üzeri eksi 2i demelisiniz. 1 artı i'nin karesi nedir? 2i'dir arkadaşlar. Yani nereden geldiğini de burada anlatmış oldum. Bunu 1 artı i'nin karesinin 10. kuvveti yazabiliriz. 1 artı i'nin karesi zaten 2i'ydi. Üzeri 10. Bu da 2 üzeri 10 çarpı i üzeri 10 arkadaşlar. İ üzeri 10 nedir? 4'e bölünce arkadaşlarım i kare kalır değil mi? 10'u 4'e bölünce evet 4 kere 2 8 2 kalıyor. Burası da 2 üzeri 10 oluyor diyeceğim. Evet. Bu da arkadaşlar i kare eksi 1 ise eksi 2 üzeri 10 olur değerli arkadaşlarım. Yani bu soru 1 artı i'nin 10. kuvveti olsaydı mesela öyle miydi diye yani tam hatırlayamadım bunu arkadaşlar. 1 artı i'nin 10. kuvveti olsaydı mesela böyle sorsaydı ne yapardınız? 1 artı i'nin karesinin 5. kuvveti derdiniz mesela. Bu da 2i'nin 5. kuvveti olurdu. 2'nin 5. kuvveti i'nin 5. kuvveti derdiniz. 2'nin 5. kuvveti 32. İ üzeri 5. 4'e bölünce 1 kalıyor. İ. Mesela o zaman da cevap 32i olurdu arkadaşlar.
Dördüncü soru. 42'yi içeriye alalım. 3'ü dışarıya atalım. O zaman f42 eşittir 3 olur arkadaşlar. Yani a gördüğümüz yere 42 yazıp sonucu 3 eşitleyeceğiz. 3 eşittir 42 yazacağız. Logaritma x tabanında 42 yazarsak 3 kere 42 126, 1 çıkardık. 125 oldu arkadaşlar. Bu eşittir 3'ü sağ tarafa alalım. Evet. X üzeri 3 bu arkadaş eşittir. X üzeri 3 eşittir 125. 125 zaten 5'in küpü arkadaşlar. Küpler gider. Cevabımız 5 olur. Tersten okunuşu kendisiyle aynı olan sayılara palindrom sayı denir. 8 basamaklı kaç palindrom sayı vardır? Şimdi 8 basamaklı baştan ve sondan aynı olacak arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 basamaklı. Şimdi birinci basamağı, en baştaki basamağı buraya 0 hariç 9 tane rakamın istediğimizi yazabiliriz arkadaşlar. Buraya ne yazıyorsak tersten okunuşu aynı olacağı için buraya aynı rakamı yazmalıyız. Bir durum var. Yani buraya 7 mi yazdık? Burada 7 olacak tek bir durum var. Buraya istediğimiz 10 rakamdan birini yazabiliyoruz. Tam tersten okunuşunun aynı olması için bu baştan ikinci sıradaysa sondan ikinci sıradaki buraya ne yazdıysak aynısı olmalı. Buraya istediğim 10 rakamdan birini yazabilirim ama buraya aynısını yazmalıyım. Buraya da istediğim rakamdan birini yazarım. Buraya aynısını yazmalıyım. Buradan cevap, bunları çarpıyoruz arkadaşlar. 9 çarpı 10 çarpı 10 çarpı 10. Cevabımız 9000 olur. Yani mesela 3 basamaklı kaç palindrom sayı yazılır deseydi 1, 2, 3 deriz. Buraya 9 rakamdan biri gelir değerli arkadaşlar. Buraya aynısı gelmek zorunda. Şuraya da mesela herhangi bir şey yazabiliriz. Eğer öyle sorarsa 90 olur. 4 basamaklı kaç palindrom sayı var deseydi buraya 9 tane rakamdan biri 0 gelemiyor. Buraya aynısını yazarız. Buraya istediğimizi yazıyoruz. Buraya aynısını yazıyoruz. Bunları da çarptığımız zaman yine 90 oluyor arkadaşlar. Gibi. Dizisinin limiti kaçtır? Bir dizinin limitini soruyorsa limit n sonsuza giderken bakılır. N sonsuza giderken arkadaşlar en büyük derecelere bakıyoruz. Buradan 3 üzeri n. Burada da eksi 3 üzeri n artı 1. Yani yukarıda 3 üzeri n var. Eksi 3 üzeri n 3 üzeri 1 yazabilirim değerli arkadaşlar. Bunlar aynı olduğu için gider. Cevap eksi 1 bölü 3 olur. Üslü sayı sorusu alt alta çarpsak arkadaşlar 2 üzeri a eksi 1 ile 3 üzeri b artı 1'i çarpıyorum. 27 ile bu da 3 üzeri 3'tür. 128'i çarpıyorum. 2 üzeri 7 mi arkadaşlar? Evet. Bunların eşit olması için 2'nin üstünde 7 var. 2'nin üstünde a eksi 1 var. Bu ifadelerin birbirine eşit olması lazım.
A buradan 8 gelir. İşte 3 üzeri 3 var. 3 üzeri b artı 1 var. Bunları da eşitlersek arkadaşlar b artı 1'in 3 olması gerekiyor. B buradan 2 çıkıyor. A artı B'yi sorduysa 8 artı 2 eşittir 10. Gönderen arkadaş neyi sorduğunu yazmamıştı. Ben de A artı B yazdım. X kare artı y kare, x çarpı y verilmiş. Kare farkı soruluyor. Bunun açılımı neydi arkadaşlar? X eksi y çarpı x artı y. Şimdi bizim x eksi y'yi bulmamız lazım. Bu verilenlerle karesini bulabilirim ben. X eksi y'nin karesini bulabilirim. Neydi arkadaşlar? X kare artı y kare. Evet, yani 24. Eksi 2xy. 2xy ne? 2 tane kök 18. X artı y'nin karesi nedir? X kare artı y kareyi alırız. 24. Artı birinci ile ikincinin çarpımı 2 katı 2xy. O zaman 2 kök 18 olur. Bunları çarparsak arkadaşlar şuna ulaşmaya çalışıyoruz. X eksi y'nin karesi ile x artı y'nin karesini çarparsanız işte bunun komple karesi yapar. Bunları çarptığınız zaman 24'ün karesi yapar. Kare farkı birincinin karesi. Eksi ikincinin karesi. İkincinin karesine 2'nin karesi 4. Bir de yanından 18 geldi. Şimdi bunu 24 çarpı 24 diye düşünsem. Şuradan bunu 6 çarpı 3 diye yazarsam 6 kere 4 24 çarpı 3 yapıyor. 24 parantezini alsam 24 eksi 3 yapıyor. Ya istenene de a diyelim mesela. Burası a'nın karesi oldu. Evet, kare kökünü alacağız arkadaşlar. A eşittir 24 çarpı 24'ten 23 çıktı. 24'ten 3 çıktı. 21 oldu. Şimdi burada 4 kere 6 diye düşünsek arkadaşlar şunu. 4 çarpı 6. 21'i de 7 çarpı 3 diye düşünsek. Şimdi 4 dışarıya 2 çıkar. Şurada 6 kere 3 18 var. Bu 18'i 9 çarpı 2 diye düşünsek 9 3 çıkar dışarıya. 7 kere 2 14 de içeride kalır arkadaşlar. 6 kök 14 olur cevabımız. Evet. 9. soru çarpanlara ayırma sorusu. Şimdi şuraya baktığınız zaman arkadaşlar bu x çarpı x eksi 1 x çarpı x eksi 1 diye çarpanlarını ayırabilirsiniz. X kare x eksi 1'in karesi yapar. Şu 36'yı nasıl ayırabiliriz? Toplamda eksi 12 olacak. Eksi 6'yı eksi 6 şeklinde ayırabiliriz. Çapraz çarpı toplanca ortadakini veriyor. Bu şekilde ayırt edebiliyoruz arkadaşlar. Yani bunu direkt hocam bu x çarpı x eksi 1 eksi 6'nın karesidir şeklinde yazanlar da olabilir. Takdir ederim. Aşağıda ne var arkadaşlar? X kare eksi 6 x artı 9. Yani aynı mantıkla x'e x, eksi 3'e eksi 3 yazdığım zaman x eksi 3'ün karesi oluyor. Ya da x eksi 3 çarpı x eksi 3 oluyor.
Şimdi bu dağıttığım zaman x kare eksi x oluyor arkadaşlar. Yanında da eksi 6 var. Çarpı. Burası x kare eksi x eksi 6. Yani bu zaten az önce söyledim. Bunun karesidir. Biz yine böyle yazabiliriz arkadaşlar. Aşağıda x eksi 3, x eksi 3 yazıyorum. Bu arkadaşı çarpanlarına ayırırsak nasıl yazabiliriz? Eksi 3'e artı 2 diye, eksi 3'e artı 2 diye ayırırsak yukarısı x eksi 3 çarpı x artı 2 oluyor. Birinci ifade. Burası da aynısı zaten. X eksi 3 çarpı x artı 2. Aşağısı da x eksi 3 çarpı x eksi 3 oluyor. Bunlar gidiyor. Bunlar da gidiyor. Ya cevap x artı 2'nin karesi de olabilir. X artı 2 çarpı x artı 2 ya da işte x kare artı 4x artı 4 hangisi varsa arkadaşlar. Cevap onu işaretlersiniz. Bir malın fiyatında belirli bir indirim yapıldıktan sonra günlük satışlar iki katına çıkıyor şeklinde söyleyenler de oldu. %100 artıyor şeklinde söyleyenler de oldu. Fark etmez işte, yani %100 artması iki katına çıkmasıdır. Yani 10 tane elmam var. Ben 10 liradan satıyorum diyelim. Evet. Cebime kaç lira giriyor? Günlük satıştan 100 lira. İndirim yapılıyor. X liraya satılmaya başlanıyor. Evet. %100 artış oluyor ya da iki katına çıkıyor arkadaşlar satışlar. Artık 10 elma değil, kaç elma satılıyor arkadaşlar? İki katına çıkıyorsa ya da %100 artıyorsa 20 elma satılmaya başlanıyor. X liradan satıyor arkadaşımız. Cebindeki para değişmiyor. Günlük karı değişmiyor. 100 olması için bunu 5 yapmamız lazım. 10 iken 5'e düştü. 10'da 5 indirim yapmışsa yüzde ne kadar yapmıştır? Zaten buradan hemen orantıdan 50 gelir. Binom sorusu arkadaşlar. Burada 8 olduğuna göre 8'in bir şeylisi olacak kombinasyon. Şimdi birinci terimi yazıyoruz burada. 3x kare. İkinci terimde kök x. Şimdi sevgili arkadaşlar burada şuraya öyle bir şey yazacağız ki şimdi x üzeri 10 olması için bir kere bu kök x'in kökten kurtulması lazım. Mesela 2 olabilir, 4, 6, 8 olabilir. Buraya 2 yazarsak sonuç şurası 8 ise buraya 6 yazmamız gerekir. Yani bu üssün üssünden 12 olur. Kök x'in karesi de x olur. 13 olur mesela. Olmaz. Demek ki burası 2 değilmiş. Geri siliyorum. 4 olsa 4 ise şurası 8 olduğuna göre burası 4 ise burası da 4 olacak. Bunun ikisinin toplamı burayı vermeli 8'e. Şimdi görüyorsunuz arkadaşlar kök x'in karekökünün dördüncü kuvveti x kare gelir. X üzeri 8 gelir. X üzeri 10 gelmiş olur. Burası 4 ise burası da aynısı arkadaşlar. 8'den 4 adım iniyorum. 8, 7, 6, 5 bölü 4 faktöriyel. 3 üzeri 4 var arkadaşlar. X üzeri 4'ün karesi x üzeri 8. İşte bu da kök x'in 4. kuvveti. Kök x'in karesinin karesi gibi düşünün. Zaten x üzeri 10 geleceğini önceden hesaplamıştık.
Burada 24 yaptığı için 4 faktöriyel 6 kere 8 48 2 kalıyor. 2 kere 5 10 7 ile çarp 70 çarpı 3 üzeri 4 de 81 arkadaşlar. İşte 7 kere 1 7, 7 kere 8 56, yanına da 0 koyarsak 5670 yapar. Galata'ya yazdığım soru bankasında var ya, yani 8'in dörtlüsü çarpı 3 üzeri dörtlü bir soru var. Birebir aynısı da olabilir. Evet. Geliyoruz. Bir geometri sorusu arkadaşlar. Taralı alanı istemiş. Şimdi burası 3 ise hipotenüs 4 ise 16 bu. Bu 9. Buradan kök 7 gelir. Şimdi arkadaşlar bu yükseklik kök 3 olduğuna göre 3 olduğuna göre şuradan ben bir yükseklik indirsem bu da 3 olacak. Şimdi bunun şu üçgenin tabanı bu. Yani kök 7. Bu tabana ait yükseklik 3. Taban çarpı yükseklik bölü 2. Herhalde şurayı da sormuş arkadaşlar. Taralı alan olarak bunu da yazmış işte. Bir tane daha var. İki tane bundan oluyor. Cevap 3 kök 7 oluyor. Yani bu iki tanesi ise 3 kök 7 değilse taban çarpı yükseklik bölü 2'den 3 kök 7 bölü 2 olur. Hangisi ise yani bu şekilde diye tahmin ediyorum soru. Böyle olursa cevap 3 kök 7 oluyor yani. Bir marangoz bir tahta parçasını 5 parçaya ayırmak için 16 dakika 5 parçaya 16 dakikada ayırıyor. Arkadaşlar bir elimizde kalas var. Bunu 5 parçaya ayırmak için 4 çizik atmak lazım. 1, 2, 3, 4 çizik atarsam bakın birinci parça, ikinci parça, üçüncü parça, dördüncü, beşinci. 4 çizik 16 dakikada atıyor demek ki. Bir çiziği ne kadar sürede atıyor? 4'te 1'i 4 dakikada atıyor. 4 parçaya ayırmak için kaç çizik atar? 1, 2, 3 çizik atınca 4 parçaya. <coughs> Bir çiziği 4 dakikadaysa 3 çiziği kaç dakikada atar? 3 katıdır. Cevap 12 olur. Benzerlik ve çarpanları ayırmayı bir araya getirmişler. AB uzunluğu 15'miş. Buraya K dersem hepsi 15'miş arkadaşlar. Komplesi de 15'miş. Şimdi gördüğünüz gibi zaten burada bunlar paralel olduğu için aynı, işte şunlar aynı. Şu da ortak olduğu için bizim malum benzerlik var. Noktanın karşısında K var. Burada noktanın karşısında ne var? Komple 15 var. İki çizginin karşısında ne var? X var. Büyük üçgende de Y var. Evet, bu dursun. Şimdi çarpanlarını ayırırsak arkadaşlar 3x kare 3x ile x'tir. Şu eksi 2y kare de eksi y ile eksi 2y ile artı y desek çapraz çarpınca 3xy eksi 2xy ortadakini veriyor. Tek tek sıfıra eşitliyoruz bunları.
Evet. Buradan arkadaşlar eksi 2y'yi buraya atınca 3x eşittir 2y çıkıyor. Aşağıdan da y'yi buraya atınca x eşittir eksi y oluyor. Yani birinden biri negatif olacak olmaz arkadaşlar. İkisi de uzunluk. X ve y burada neydi? Uzunluktu. 3x 2y'ymiş. O zaman x bölü y buradan ne çıkar değerli arkadaşlar? Şu aşağıya düzenli yazalım. X bölü y. X'in karşısında 2 var. Y'nin karşısında 3 var. İçler dışlardan da görebilirsiniz. 3x eşittir 2y. O zaman bunun yerine ne yazabilirmişim ben? 2 bölü 3. Buraya da k bölü 15 yazıyorum. 3k içler dışlar yapıyorum. 30 ise k buradan 10 çıkar arkadaşlar. Logaritma 2 tabanında 5 x ise logaritma 5 tabanında 10 nedir? Bunu log 10 bölü log 5 yazabiliyorum. Log 10 ne demektir arkadaşlar? 5 çarpı 2 mi 10? Log 5 çarpı log 2'yi artıya çeviriyordu logaritma. Log 2 yazabilirim böyle. Aşağıda da log 5 var. 2 tabanında 5'i bildiğim için hepsine 2 tabanı yazabiliyorum. Taban değiştirme yapabiliyorum. Log 2 tabanında 5 zaten yukarıda verilmiş. X artı log 2 tabanında 2 zaten 1. Aşağıda da log 2 tabanında 5 var. X cevap x artı 1 bölü x olur arkadaşlar. Karmaşık sayı sorusu mutlak değer içinde z1 z2. Evet, z1'den z2'yi çıkaralım. 2'den x'i çıkarırsak 2 eksi x olur. Artı x'ten de eksi 3'ü çıkaracağım. Bakın x eksi eksi 3 i olur. İkisi de i'li ya, işte bunun mutlak değeri 5'miş. Mutlak değer neydi? Reel'in karesi yani 2 eksi x'in karesi artı imajinerin karesi x eksi eksi 3 x artı 3'ün karesinin evet kare kökü 5 ise 25 olur arkadaşlar. Şimdi burada tek tek karelerini alırız arkadaşlar ve eşitleriz. Yani şunu yapabilirdiniz. Mesela x'e 2 yazdığımız zaman dikkat ederseniz burası gider. 2, 3 daha 5'in karesi 25 sağlar. X eşittir 2 olur. Yani şıklarda 2, 3, 4, 5 vardır. Bunları yazdığınız zaman 2'nin sağladığını görürsünüz. Bu da klasik bir sayı sorusu. 27 faktöriyelin içinde kaç tane 6 var? 6 asal değildir. Asal çarpanlarına ayırırsınız. Büyüğe bölersiniz durmadan. 27'yi 3'e bölersiniz 9. Kalan önemli değil. Bir daha 3'e bölersiniz 3. Bir daha 3'e bölersiniz 1 ve bunları toplarsınız. Sınava girmeden önce de bir sürü böyle çözmüşsünüzdür. Cevap 13 olur.
7 elemanlı bir küme var arkadaşlar. En az 2 elemanlı alt küme sayısı nedir? En az 2 eleman ne demek? 7'nin ikilisi, 7'nin üçlüsü, buradan 7'nin yedilisine kadar. Şimdi bunu hesaplayacağımıza hangileri yok? 0, 1, 2 yok. 7 üzeri 0'dan başlasaydı 7 üzeri 7'ye kadar 7 elemanlı kümenin tüm alt kümeleri olurdu. Yani 2 üzeri 7 olurdu. Ama kim yok burada? 7'nin sıfırlısı, 7'nin birlisi ve 7'nin ikilisi yok. Bunları çıkarıyoruz olmadığı için. 2 üzeri 7 neydi arkadaşlar? 128 miydi? Eksi 7'nin sıfırlı kombinasyonu 1'dir. 7'nin birlisi 7'dir. 7'nin ikilisi 7, 6, 21'dir. Buradan 28, 29 çıkaracağız arkadaşlar. 128'den 29 çıkarırsanız 99 yapar. Evet, 1 bölü x ln x dx nedir? Ln x'e u dersek arkadaşlar, ln x'e u dersek türevini alıyoruz. İşte diferansiyelinde 1 bölü x dx ne oluyor arkadaşlar? Du. Şimdi integral 1 bölü x ve dx var. Bunun yerine du yazıyorum. Bir şey kalmadı. Aşağıda da şu ln x'in yerine de u yazdım. Neyin türevi 1 bölü u'ydu arkadaşlar? Ln u artı c'nin. Bunun yerine de arkadaşlar ln u dediğimiz şey neydi değerli arkadaşlar? Ln x mi? Artı c olur cevap. Dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Hepinize sınavlarda başarılar. Yorum kısmına nasıl geçtiğini yazarsanız bence ortaydı, bence zordu, bence kolaydı, ben 90 bekliyorum gibi. Diğer arkadaşlar için de referans olur. Hepinize başarılar.